Farklı garlardan aynı trene bilet almış iki yolcu gibiyiz seninle. Kimi zaman ortak alanlarımız, kimi zaman manzaralarımız aynı. Denk geliyor muyuz bilmiyorum. Özlemiş olsam da görmüyorum. Görsem ne olacak? Bayram değil ya. Lokomotif tünele girdiği vakitler elbette hüzünleniyorum. Bitmez dediğim karanlıkları sen de yaşıyorsun. Gözlerini tanıyorum. Her tren düdüğünü sen de duyuyorsun, ruhunu biliyorum. Bulut misali göğe yükselen dumanın zerrelerine, bendeki senden evrene üflüyorum. Her istasyonda ne olacak korkusu yaşıyorum, yaşıyorsun. Aynı trende, farklı kompartmanlarda bir yöne doğru gidiyoruz. Bir tren, bir tren bizi, geçmişimizi, hayallerimizi alıp götürmekte. Ne zaman ineriz, nasıl ineriz? İkimiz de farkında değiliz. Biz acaba trende miyiz? Biz acaba trende miyiz?